Ben Tülin İpek Çetin, Yavuz Sultan Selim Yatılı Bölge Ortaokulu Müdürüyüm. İlk Savaş Bey'le irtibata geçtiğimde Savaş Bey'in böyle bir hayrat çeşmesinin yaptırılacağını duyunca gerçekten sanki dünyalar benim olmuştu. Çünkü okulumuzun çok ihtiyacı vardı bu çeşmeye. Bizim okulumuz Yatılı Bölge Ortaokulu. Burada hem gariban öğrencilerimizin aileleri ayrılmış, parçalanmış yetimlerin kaldığı, aynı zamanda yine ekonomik anlamda gerçekten çok düşük seviyede olan ailelerimizin yavrularına biz hizmet etmekteyiz. Öncelikle ben bu haberi duyduğumda inanın gerçekten sabaha kadar uyuyamadım. Çünkü hep istiyorduk. Okula bir çeşme, okula bir çeşme. Savaş Bey'in o yardımsever sesiyle bizim hayallerimizin gerçek olacağını anladık. Ve sürecimiz başladı hızlı bir şekilde. Çok kısa bir zamanda Savaş Bey'in de çok büyük fedakarlıklarıyla çeşmemiz tamamlandı. Hani bir söz vardır ya, yüreklere dokunmak. Sizler bizim 300-400 gariban öğrencimizin yüreğine dokundunuz. Bu yüzden özellikle Jibille ailesine yürekten teşekkür ediyorum ve tüm öğrencilerimiz adına kucak dolusu sevgilerimi gönderiyorum. Allah hayrınızı kabul etsin. İnanın öğrencilerimiz geldiğinde de aynı içtenlikle yüreklerinin o serinleten suyu içtiğinde o küçücük yürekler Jibille ailesi için her daim bu temennide, bu duada bulunacaklar. Bir kere daha sonsuz teşekkürlerimi sunarken bu sürecin gerçekleşmesine büyük katkı sağlayan Savaş Bey, size de yürekten teşekkür ediyorum. İyi ki Jibille ailesi gibi duyarlı ailelerimiz ve sizler gibi duyarlı arkadaşlarımız, insanlarımız var. Sonsuz sevgilerimle. Çok teşekkürler.
Siz de bize çok yardımcı oldunuz bu süreçte. Biz de çok teşekkür